Karanlığını da felaketini de al ve çık git hayatımızdan.
Aras'ın sana yaşatacaklarının yanında Emre'nin bu yaptığı masum kalır. Bir şey biliyorsunuz. Yeter. O bana hiçbir şey yapmadı senin aksine.
O bir melek oldu. O olmasaydı her şey başka olabilirdi, biliyorsun değil mi?
Melike bir test yaptırdı.
Niye öyle gizli gizli test yaptırıyor?
Aslı'yla aranızda öyle özel bir bağ
Merhaba arkadaşlar, Çarpıntı dizisinde tansiyon her bölümle birlikte biraz daha yükseliyor. Özellikle son bölümlerde Aslı ve Aras arasındaki yakınlaşma, hem duygusal hem de tehlikeli bir hal almaya başladı. Aras, bir yandan geçmişinin yüküyle mücadele ederken bir yandan da Aslı'nın içine çekildiği karmaşayı çözmeye çalışıyor. Ancak işler artık o kadar basit değil. Hülya'nın kurduğu oyunlar, herkesin hayatını bir anda altüst edecek kadar büyüdü. Hülya'nın gizlediği sırlar, sadece kendi ailesini değil, Aslı'nın tüm geçmişini de etkiliyor. Melike'nin ölümünün ardından başlayan zincir, Reyhan'ın yıllardır sakladığı gerçekleri de tek tek ortaya çıkaracak. Aslı, öğrendikleri karşısında hem öfke hem de büyük bir yıkım yaşayacak. Çünkü anlaşılan o ki, Aslı sandığından çok farklı bir hayatın içinde yaşamış. Her şey gösteriyor ki, Aslı aslında Reyhan'ın öz kızı olabilir. Yıllar önce hastanede yaşanan bebek değişimi olayı, nihayet aydınlanmaya başlıyor. Bu arada Aras, Aslı'nın yanında olmak istese de kendi hayatında da fırtınalar kopuyor. Figen'in ortaya çıkışı ve Merve ile olan nişan meselesi, Aras'ı köşeye sıkıştırıyor. Figen'in amacı oldukça net, Aras'ın Aslı'ya yaklaşmasını engellemek. Ancak Aras'ın kalbi çoktan kararını verdi. Her şeye rağmen Aslı'dan uzak duramayacak. Öte yandan Emre cephesi de karışık. Aslı'ya saplantılı bir şekilde bağlı olan Emre, artık kaybettiğini kabullenemiyor. Aras ve Aslı arasındaki yakınlık, onu iyice çileden çıkarıyor. Özellikle Aras ve Emre'nin son yüzleşmesinde yaşanan kavga, olayları bambaşka bir yöne taşıyacak. Emre'nin yere yığılmasıyla izleyiciler ne olduğunu merak ederken, asıl yaralananın Aras olduğu ortaya çıkacak. Fakat bu olay, Emre'nin saplantısını durdurmayacak. Reyhan cephesinde ise büyük bir çatışma var. Çünkü Reyhan, Aras'ın geçmişte Melike ile yaşadığı olaylardan dolayı vicdan azabı çekiyor. Melike'nin ölümü konusunda Aras'ı sorumlu tutuyor ve bu yüzden Aslı'nın Aras'la değil Emre ile birlikte olmasını istiyor. Bu durum, Aslı'yı ciddi bir ikilemin ortasında bırakacak. Kalbi Aras'tan yana olsa da, annesi sandığı Reyhan'ın baskısı onu farklı bir yöne itebilir. Ancak dizide asıl dönüm noktası, Aslı'nın geçmişiyle yüzleştiği o büyük sahne olacak. Eline geçecek bir D N A raporu, tüm taşları yerinden oynatacak. Hülya'nın yıllardır sakladığı sahtekarlık sonunda ortaya çıkarken, Aslı da kim olduğunu, kimden saklandığını ve neden bu kadar yalanla çevrili bir dünyada yaşadığını öğrenecek. Bütün bu karmaşanın ortasında izleyici olarak bizleri en çok merakta bırakan şey şu: Aslı gerçeği öğrendiğinde kimi seçecek? Onu en çok seven Aras'ı mı, yoksa geçmişte bildiği ailesini mi? Yorumlarda bu konuda sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.